Merhaba arkadaşlar, ben Bisküvi. Şu an SAXTON HALE modundayız. Bir Türk serverındayız diye hatırlıyorum. Evet öyle. SAXTON HALE modunu şöyle açıklayayım size. Aa, alamıyorum. İyi bari şu alayım. Ne alacağımı bilmiyorum. Neyse. Modu şöyle açıklayayım size. Bir tane boss var. Çok güçlü. Bazen sniper oluyor, bazen çıplak bir adam oluyor. Fark etmiyor. Herkes onu öldürmeye çalışıyor. Ama o genelde size tek atıyor. Ve ölürsem ağlarım. Hayır! O da içimizden biri oluyor. Belki az sonra ben de olabilirim. Ve hani istediğim silahı da alamadım. Ne yapacağım bilmiyorum. Scout almaya çalıştım. Scout doluydu. Bence alırız biz bunu. Bak oraya saklanıyor. Taktik o işte. Taktik o işte. Oraya saklanıyor. Bir anda çıkıyor sonra. Çok klasik. Sana bak işte böyle dibine kadar girenleri de alıyor. Hı. Bari tümen desteğini bas. Evet. Of. Of aman of. Kazara özgürlük ateşleyicisi aldım ve pişmanım. Köpekler gibi pişmanım. Hurru. Hurru. İtleyin, atın, bir şeyler yapın. Ne canını yaraladık. Alırız biz bunu. Pek videoya benzemiyor açıkçası. Allah, çok dibine düştük ya. Hadi çık. Onu alırız zaten o. Özel bir şey de vardı sanki, çevredekileri korkutuyordu. Vur. Vurun ulan. Alacağız. Kazara özgürlük ateşleyicisinde kaldı. Aha işte bunu diyordum. Böyle yaparak zaten tepeye çıkıp herkesi öldürebiliyor. Galiba ikinci silahlara mini kritik geliyor. Sıkıştı oraya. İnemiyor mu? Ne yapıyor?
Tamam buldum, kaynağı buldum. Ben alacağım onu. Vur abi. Of. Utku gelecek mi? Hayır. Ölmek üzere. Salağa bak şimdi. Ha, sen orada öldüreceksin onu. Öldürse çok gülerim ya. Basın tümen desteğini ulan. Helal. Utku. Oh. Şomar roket atar ve şu. Hah. Oha. Gene alamadım ya. Destek sancını vermedi. Of ya, neyse. Oo, güzel yapmışlar ha. Unusual taşıyorum sandım bir an. Oha. Bunu nasıl öyle yarıldı? Nerede bu? <laughs> Sese bak ya. Kim bu? Aha bu. Tak. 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 Rrr. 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 Abi neden kimseyi öldüremiyor? Bak.
Dimap bana damage verme.
Ah be. Eyvah. Oo, bu ne abi? <laughs> Pyrolar gerçekten çıldırtıyor insanı. Abi bu niye hala ölümsüz ya?
I'm damage utility.
Allah Allah.
Benim şu anda okum ya. Not fire. Dungeon, not fire.
Hadi be. İteleyin kardeşlerim. Ha, peşinden koşmak da pek doğru değil açıkçası. Onun sizin peşinizden koşması lazım. Yani. Çünkü böyle korkuttuğunda dibinize kadar girip sizi öldürebilir. Eğer birazcık biliyorsa. Ki sanırım bilmiyor. Abi bu ne ya? Sen daha ne kadar ölümsüz olacaksın? Ha. Sıkıştır. Yapıştır. Oha.
No, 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 no. Pyro. Fire me. Pyro. Fire me.
Pyro, Pyro.
Okay. <laughs> Around.
Come on, come on, turn the radio. It's Friday, gonna walk alone. Hadi. Geliyor. Of be. Of be. Oo, öldüm. Oha, 18 can. Aa, öldürdü ya. Of. Şansa bak.
No, no.
Bu sefer tamam. Bu sefer aldım. Bir an ateş etmiyor sandım. Kimmiş bakalım. Oha, geliyor.
Please, please, not kill me, not kill me, not kill me, not kill me, not kill me. I'm AFK. Let's go.
Hı, gerçek SAXTON Hale işte. Çıplak adam. Neden ölmeye çalışıyor adam? Allah Allah.
No, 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 no.
Yoksa bir taktik mi yapıyor? Hadi yürüyün.
This the whole.
Ben de sıkıştım ya. Hop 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 hop.
Get up. Get up, get up, get up, get up. Geliyor, bekle ama.
<laughs>
Ya.
Millet ne kadar heyecanlı. Ah, zıplayamadım ya. Tam mermim bitmişti.
Get up, Saxnil.
Of.
Wrong.
Kimmiş? Neden vurmuyor? Tamam. Vurun be. Hoppa. Taktiği buldum, tamam. Kimsenin de aklına gelmemiş ha şunu yapmak. Ho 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 ho.
20-20 iyi valla. Bu sefer alacağım ya, ölmeyeceğim. Hem geri de saçıyor. Oo. Çok yakından atmaya gerek yokmuş aslında. Ki aynen bu şekilde hani sen SAXTON HALE olduğunda illa salak gibi dibine kadar giren oluyor. Oluyor yani. Adam pyro, kaçış mekanizması yok, bir şey yok. Neyine güveniyorsa dibine giriyor. Ben de ya böyle. Get up, stand up. Oo, kaçırdım. Hadi azaltın canını. Helal. İkinci ben vurmuşum, iyi. Bravo bravo, taktik bu. Giyotinle deneyeceğim bir de, bakayım nasıl olacak. Her türlü crit vuruyormuş.
It's on! It's on like...
Hadi yürüyün. Bu ne? Başka bir şey. Oha, iki kişi mi var? Oha! O ne ya? Yok, tabanca çok daha iyi. Tavşana bak. <laughs>
If I wasn't the man I was, I'd kick you.
Oo, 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 ne oluyor?
Hello? You're a single one of you.
Yuh ya, nasıl kaçtı?
Single one of you. Not you.
O kadar yaklaşılır mı abi? Biz bunu hayatta alamayız. Yok, giyotin iyi değilmiş. Oha!
If I wasn't the man I was, I'd kick you. You're like a little bunny, scurrying around, eating up your lettuce and berries.
Evet.
Yok yok. Giyotin almayacağım. Tabanca varken. Daha yarı canına bile getiremedik. Biz bunu nasıl öldüreceğiz? Hop. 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 Eğlenceli mod ama. Allah geliyor. Kaç kişi kaldı? Az kişi kaldı. Şu salak şeylere çarpmazsak herhalde yaşarız. Yumurtalara. Geri de tepilmiyor ki arkadaş. Özel bir şey bu belli de. Belki tutar. Tutmaz. Fazla mesafeyi kısaltmadan, fazla da açmadan. Aa, çok kötüyüm. Neyse. Bir dahakine kesinlikle tabanca alıyoruz. Belki de kazanırız. Bence tek ben kalacağım. Bir de heavy varmış. Heavy ne ayak? Ho! Tutacağı yok ama. İnsan atıyor işte. Nerede? 3-3 vuruyor ya. Bu ne? Of çok güzel ya. Çok iyi öldürdü vallahi o adamı. Benim peşimde. Ki Soldier çok daha şanslı benden.
Of ya, çok güzel öldürdü. Neyse. 3100 damage atmışım artık. İyi hasar vermişiz.
Oh, I'm gonna beat you so hard you'll have a twitch.
Güzel kazandım. Bu ne ya? AFK. <laughs> Tipi çok güzel ya.
Drunk. You don't have an excuse.
Kill çekti. <laughs> Of hadi.
Fine. I'll beat them to death with my bare hands.
SAXTON Hale oluyor. Ah. Bu sefer yine alırız ya. Önceki gibi özel bir round değildi bu. Abo. Çok yakınıma düştü.
You may be fast, but you can't outrun my fists. This watch was invented at Manco, specifically to kill you twice.
Yine yenileceğiz bence. Kesin yenileceğiz. Sıkıştır.
Are you really the strongest man on your team?
Abi zıplatmasaydın. Hep aynı taktik. Hep aynı taktik ya. Nasıl? Oha! Hakikaten bana geliyormuş. Ho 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 ho.
Saxton, hey!
Kaç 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 kaç. Kaç kişi kaldı? Düştüm. Oy korktum.
Şu tabancayı anlayamıyorum ya. Adama sıkıyorum. Öldürmüyor. Vurmuyor daha doğrusu. Bir kere vuruyor. Ben daha ne yapayım? Hayır ya, sıkıştım. Oha. Nasıl vuramadı? Oha. Ben dedim kesin öldüm. Oha. Oha, oha, oha. Helal. De anlamadım yani. Nasıl öldüremezsin ya sen bir demoman'i? Bir de bizi yapsın. Ay. Hadi. Hı hı. Yandık, yine özel bir şey oluyor. Allah. Öldürürüz biz bunu. Ya öf. Abi Demoman'i nasıl öldüremiyor ya, anlamıyorum. Hani.